Stellen, koymak. Anstellen, sıraya girmek. Ali sıraya giriyor. Ich stelle mich an. Mich anstellen olursa eğer sıraya girmek. Anstellen, işe almak. Ali Yosef'i işe alıyor. Eğer Yosef varsa o zaman işe almak. Anstellen aynı zamanda bir halt yemek, yani bir kabahat işlemek. O zaman bu cümle. Ich stelle etwas an. Çok sefer er stellt etwas an denildiğinde bilinmesi gerekiyor ki o er kimse o bir kabahat işliyor. Ne halt yiyorsun diye soruyor oya. O da was stellst du an? Burada ne halt yiyorsun? Eğer ki wen derse o zaman ne olacak? Sorunun manası derhal değişiyor. Was yerine wen derse eğer kimi işe alıyorsun oluyor. Burada ne haltlar karıştırıyorsun oluyor. Eğer wen ise kimi işe alıyorsun oluyor. Ya wo sorarsa ne oluyor o zaman? Wo? Wo stellst du? Şuraya da bir tane dich koysak eğer. Wo stellst du dich an? Nerede sıraya giriyorsun oluyor o zaman. Aynı zamanda bunu görürseniz stell dich nicht dumm an. Bunu görürseniz eğer kendini salak yerine koyma, kendini aptal yerine koyma, aptal olma. Böyle bunu bilmeniz gerekir. Stellen aynı zamanda koymak. Vazoyu masaya koyuyorum. Ich stelle die Vase, Vazo, auf den Tisch. Wo stellst du die Vase hin? Nereye koyuyorsun vazoyu veya wohin stellst du die Vase? Hin burada wohin kelimesinin arkasındaki hin var. Aynı zamanda wo stellst du die Vase hin? Ondan sonra eğer ki böyle olursa hinstellen. Bir yere koymak, yere koymak. Vazoyu yere koyuyorum. Ich stelle die Vase auf den Boden.
Erstellen ise yapmak. Başka bir şey de yapabilirsiniz. Resim yapmakta da kullanılıyor. Erstell eine Zeichnung. Bir resim yap. Aynı zamanda yapmak, machen. Aynı zamanda yapmak, tun. Yani yapmak, produzieren de yapmak, erstellen de yapmak. Yalnız neyi erstellen yapıyorsunuz? Ona bağlı olaraktan erstellen kelimesini kullanabilirsiniz. Burada erstellen yerine machen kullanılmaz mı? Kullanılır. Herstellen de yapmak. Ich stelle einen guten Kontakt zu Petra her. Herstellen, mesela örnek veriyorum buradaki gibi tabii ki. Mesela bir iyi bir, bir iletişim kurmak mesela. Herstellen aynı zamanda yapmak dedik ya. Zaten yapmak dedik. Yani bir çiftçi yoğurt yapıyor. Der Bauer stellt Joghurt her. Süt ile yapıyor yoğurdu. Der Bauer stellt Joghurt mit Milch her. Bir de hierher stellen var. Yani belli bir yere koymak. Hier, buraya, herstellen, buraya koyacaksın. Vazoyu buraya koyuyorum. Ich stelle die Vase hierher. Ayrılabilen bir fiil ya. Buradan ayrı, ayırıyoruz. Buraya koy diyoruz. Buraya elimizle gösteriyoruz. Getir buraya koy uzakta. Gel gel. Getir getir. Vazoyu koy buraya koy. Yok. Vazoyu buraya koy. Nein. Stell die Vase hierher. Buraya koy. Bu sefer de diyor ki mesela yerin Oya'nın aklına geliyor. Önce vazoyu masanın yan tarafına koy diye gösteriyor eliyle Ali'ye. Vazgeçti şimdi buradan. Yok diyor, oraya koyma diyor. Televizyonun yanına koy vazoyu diyor mesela. Eliyle gösteriyor. Hierher, getir getir, buraya getir, buraya koy diyor. Vazoyu buraya bırakıyorum diyor. Bıktı galiba artık. Ali de bıktı yani. Getir vazoyu oraya koy, git buraya koy. Ich stelle die Vase hin. Koyuyor zannedersem artık neredeyse oraya bırakıyor, koyuyor, oraya bırakıyor vazoyu.
Aklına esti, saat kurmak esmiş aklına. Saat kuruyor, saati beşe. Stellen aynı zamanda da saat kurmak. Ich stelle den Wecker auf fünf Uhr. Çalar saati beşe kuruyorum. Aklına geliyor. Vazoyu koyuyor, gidiyor saati kuruyor. Oya da diyor ki önce çalar saati bir ayarla. Einstellen. Ayarlamak. Kannst du den Wecker einstellen? Hem ayarlamak hem de saati kurmakta da zaman zaman kullanılıyor einstellen dersek eğer. Burada ayarlamak olarak kullandık. Saati kurmak olarak da anlaşılabilir. Fark etmez. Einstellen aynı zamanda işe de almak veya işe alınmak. Evet, yarın işe alınıyorum. Yarın. O yüzden gelecek zamanı kullanıyoruz. Ich werde eingestellt. Ich werde morgen eingestellt. Çünkü niye biliyor musunuz? Pasif kullandığımız için ich werde eingestellt diyoruz. Yoksa werde'yi çekip eğer ki gelecek zaman olmuş olsaydı ve pasif olmamış olsaydı ich werde einstellen olurdu. O durumda Ali Yosef'i işe alıyor olacaktı. Ama bu cümle pasif olduğu için, pasif olduğunda şuradaki G'den anlıyoruz. Pasif olduğu için Ali işe alınıyor yarın. Anstellen de işe alınmak. Ich werde morgen angestellt. Bu da işe alınmak. Ama biliyor musunuz? Angestellter diyorlar. Angestellter'i biliyor musunuz? Yazıyorum. Angestellter, Angestellt'in nesnesi. Angestellter ve Arbeiter arasında fark var. Arbeiter mesela, Arbeiter saat ücreti alıyor. Angestellter ama aidat alıyor. Ne kadar saat? Önemli değil. Belli bir saat ayarlanmış. otuz sekiz buçuk saat haftada normal çalışma saati. Angestellter o saati çalışıyor. Tabii ki mesai çalışırsa da mesai parasını ayrıyetten alıyor. Ama Angestellter'de değişik değişik Arbeiter'e göre daha avantajlı durumları var. O yüzden Angestellt derken dikkat etmek lazım. Angestellt'te artık o küçük detay buradaki işçiyle Angestellte arasındaki Kanuni farklar var. Müziğin sesini kıs. Einstellen ayarlamak, sonlandırmak da oluyor, bitirmek de oluyor. Burada stell die Musik leiser ein. Burada yani öyle müziği öyle ayarla ki biraz daha sessiz olsun. Eğer ki leiser kelimesini kullanmasaydık burada, stell die Musik ein deseydik, o zaman da müziği kapat, bitir, sonlandır, müziği kapat.